Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ne var, yerde ne varsa Allah'ı tesbih etmektedir. O, aziz kudreti daima üstün gelen, hakim, her işi hikmetli olandır. O Rabbiniz kitap ehlinden, Yahudilerden inkar edenlerin bir kısmını ilk haşirde, bu ilk sürgünlerinde yurtlarından çıkarandır. Siz o Yahudilerin oradan kolayca çıkacaklarını sanmamıştınız. Ve onlar da sanmışlardı ki gerçekten kendilerini Allah'tan koruyacak olan engelleri kaleleridir. Fakat Allah'ın azabı onlara hesap etmedikleri yerden geliverdi ve kalplerine korku saldı. Öyle ki evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle harap ediyorlardı. Artık ey basiret sahipleri, ibret alın. Eğer Allah onların üzerine ceza olarak sürgünü yazmamış olsaydı dahi mutlaka onlara dünyada azap ederdi. Ahirette ise onlar için cehennem azabı vardır. Bu gerçekten onların Allah'a ve Resulüne karşı gelmelerinden dolayıdır. Kim Allah'a karşı gelirse artık şüphe yok ki Allah azabı çok şiddetli olandır. Herhangi bir hurma ağacından ne kestiniz veya onu kökleri üzerinde dikili bıraktınızsa işte bunlar hep Allah'ın izniyledir. Ve bu muamele Allah'ın fasıkları Yahudileri rezil etmesi içindir. Allah'ın onların mallarından Resulüne verdiği ganimete gelince siz onun üzerine ne at sürdünüz ne de deve, onu kolayca elde ettiniz. Fakat Allah peygamberlerini dilediği kimselere musallat eder. Çünkü Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Allah'ın fethedilen memleketler halkından Resulüne verdiği ganimetler Allah'a, peygambere, ona akraba olanlara, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Ta ki o mallar içinizden sadece zenginler arasında dolaşan bir şey olmasın. Peygamber size ne verdiyse artık onu alın. Size neyi de yasakladıysa ondan hemen kaçının. Allah'tan sakının. Şüphesiz ki Allah azabı pek şiddetli olandır. Bu ganimetler Allah'tan bir lütuf ve bir rıdvan, onun rızasını ararlarken yurtlarından ve mallarından çıkarılan ve Allah'a, onun dinine ve peygamberine yardım eden o fakir muhacirlere aittir. İşte onlar gerçekten imanlarında sadık olanlardır. Onlardan önce o yurda Medine'ye yerleşmiş ve samimane imana sarılmış olanlar Ensar, kendilerine hicret edip gelen muhacirleri severler. Hem onlara verilenlerden dolayı sinelerinde bir ihtiyaç, bir rahatsızlık duymazlar ve kendilerinde bir sıkıntı, bir ihtiyaç bile olsa o kardeşlerini kendi nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar gerçekten kurtuluş erenlerdir. Onlardan, muhacirlerle ensardan sonra gelenler ise derler.